Saç tokalama çember makinesinin tanıtım videosunu çekiyoruz. Sitemizdeki kodu A C N doksan dokuz. Şimdi makinemiz komple, e, sessiz sistemle çalışıyor cırcırı. E, bu aynı sistem Tayvan makinesinde de var. Kırılma dökülme olmaz. Hem kullanıldığı malzeme açısından malzeme çok dayanıklı ve sağlıklı. Hareketli malzemeler sulu çelik. Şu gördüğünüz siyah malzemeler, işte kesmesi, gerdirmesi ve tutucusu. Hani hareketli malzemelerin hepsi sulu çelikten ve sağlam yapılan bir ürün. Sessiz çalışan cırcır sadece Tayvan'da var. Şu anda, şu anda yapılan, üretilen sadece Tayvan'da var. Çin makinelerinde bu, e, cırcırlı olarak ses çıkartır. Şimdi bu makinenin bir tanıtım videosunu göstereceğim. Çemberi ürünümüzün altına alıp üstünden veriyoruz. Çember kısmını geri atıyoruz. İlk ucunu aşağıya koyuyoruz şu şekilde. Tutturmamız gerekiyor. Şimdi makinemizi açıyoruz. Şu tutturma kısmını açıyoruz. Ve ilk ucu en alta takıyoruz gördüğünüz gibi şu şekilde en alta takıyoruz ve kapatıyoruz. Şu anda bu bunu tuttu. Diğer ucu gerdiriyoruz. Bunu en alta koyduğumuz için bunu onun üzerine koyacağız. Şu şekilde. Şuradan geçirmemiz lazım. Onun da sebebini söyleyeyim. Kesmeyi burası yapacak. Yani bobinden ayırmayı burası, gerdirmeyi de burası yapacak. O yüzden bunu üst kısma takıyoruz. Şu şekilde. Tekrar göstereyim. Bu kesme yapacak. Bu gerdirme yapacak. Şimdi montaj işlemimiz bitti ve gerdireceğiz. Yani şu boşluğu aldıracağız. Bunu palette de kullanabilirsiniz. Yani çok ağır ürünlerde başka makine öneriyoruz ama bu kolide, bunun gibi yüksek ürünlerde de bu saç toka kullanılıyor. Saç tokayı da gösterelim. Şöyle açık ağız saç tokası. Bunu presleyecek ve kapatacak. Şimdi montaj işlemi bittikten sonra gerdirme işlemini yapıyoruz. Şu an sessiz bir şekilde geriyor. Şuradan da ne kadar gergin olduğunu görebiliriz. Tokamızı alıyoruz. Şu kapalı ucu arkaya gelecek şekilde takıyoruz. Yerine oturtuyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bunun üzerine kapatıyoruz. Kapattığımız zaman bu burasına basacak, kesecek ve sıkıyoruz. Sıkma işlemimiz bittiği zaman sıktığımız yerine tekrar kapatıyoruz ve yukarı kaldırıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi çemberin ucunu kesti. Çemberleme işlemimiz bitti. Şu mandalı kaldırıyoruz ki alabilelim. Çünkü tutacak çemberi. Bunu kaldırıyoruz. Olduğu yere çekiyoruz. Gördüğünüz gibi kolinizde, kutunuzda tokalı sistem bu, bu şekilde oluyor. Bunun tabii ki diğer varyasyonları da var ama piyasada en çok yaygın satılan bu.